Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bu videomuzda bugün için gazetelerde Galatasaray haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İsimlerden iyi haberler gelmeye devam ediyor sevgili izleyenler. Teknik direktör Fatih Terim, başkan yardımcısı Yusuf Günay'dan sonra ikinci başkan Abdurrahim Albayrak'ın tedavisi de evde sürecek. Güzel haberi sosyal medya hesabından paylaşan Abdurrahim Albayrak, on dört gündür sebebiyle tedavi gördüğümüz hastaneden bugün taburcu oluyoruz. Tedavimin kalan kısmına evde devam edilecek. Benimle özveriyle ilgilenen tüm sağlık çalışanlarına, aileme, dualarını esirgemeyen sizlere çok teşekkür ediyor. Tüm hastalara acil şifalar diliyorum ifadelerini kullandı. T R T Spor nokta com nokta T R'de de ki günün tüm gelişmelerini bulabileceğiniz internetteki yüzümüzde Karusel manşette Abdurrahim Albayrak var. Abdurrahim Albayrak'tan iyi haber başlığı. Galatasaray Kulübü ikinci Başkanı Abdurrahim Albayrak hastaneden taburcu edileceğini ve evde devam edileceğini açıkladı deniyor haberde.
Bildiğimiz gibi geçtiğimiz günlerde Abdurrahim Albayrak ve Fatih Terim hastanelerden taburcu oldular. Durumları da şu an çok iyiye gidiyor. Son yapılan testleri pozitif çıktı ama şu anlık bir sıkıntı gözükmüyor. O yüzden de taburcu edildiler. Fatih Terim taburcu olduktan sonra Twitter hesabından attığı mesajla bu süreç boyunca çok şey düşünmek zorunda kaldım. Ona göre kararlar vereceğim demişti. Bu mesajı bazı yorumcular ayrılık olarak adlandırıldı. Sizce sonuç nedir? Fatih Terim böyle bir şey düşünebilir mi?
Fanatik gazetesinde nerede kalmıştık başlığı. sekizinci günde hastaneden taburcu olup evine geçti. İlk işi yokluğunda takımın neler yaptığını kontrol etmekti. Terim gün boyunca oyuncularının bireysel idman verilerini incelerken ailelerinin durumuyla da yakından ilgilendi. Galatasaray'la ilgili başlıklara bakalım. Oğulcan Çağlayan'la söz kestiği ifade ediliyor Galatasaray'ın Fotomaç gazetesine göre. Çaykur Rizespor'la sezon sonunda sözleşmesi bitecek yirmi dört yaşındaki başarılı futbolcuyla prensipte anlaşıldığı ifade edildi. Oğulcan gecikmeli olarak Galatasaray forması giyecek. Lemina'nın açıklamaları
Hepimizin de bildiği gibi şu an dünyada futbol oynanmıyor denilecek seviyede. Oynanan liglerde zaten bilinmeyen ligler. Ama buna rağmen tüm takımların yöneticileri çalışmalarına devam ediyor. Bunlardan birisi de Galatasaray. Galatasaray gelecek sezonun planlamasını yapmaya şimdiden başlamış durumda. Gelecek sezonun ilk planlarından birisi de Oğulcan olarak yazılmış. Oğulcan şu anda Çaykur Rizespor'da. Bu sezonu çok iyi geçirdi. Fatih Terim'in de istediği futbolcu olarak söyleniyor. Benim de izleyip bazı maçlarını çok beğendiğim futbolcu ama bazı maçlarında tam aksine hiç beğenmiyorum. Güzel yedek olabilir mi? Neden olmasın? Sizin düşünceniz nedir? Oğulcan'ı Galatasaray'da görmek ister misiniz?
var.
Galatasaray'da hayata döndük diyor. Seri, Onyekuru, Andone ve Lemina önümüzdeki yılda Galatasaray'da kalmayı amaçlıyor. Takvim gazetesi de Fatih Terim'le ilgili olarak hastanede bile cimbomla yattı, cimbomla kalktı başlığı da aktarmış. Bunun yanında Galatasaray'da mücadelede yardım devam.
Mario Lemina şu anda Galatasaray'ın en formda isimlerin başında geliyor. Lemina da İstanbul'da ve Galatasaray'dan çok memnun. Gelecek sezonda Galatasaray'da kalmayı düşünüyor ama bonservis bedeli var. Galatasaray'da onu pek karşılayacağını düşünmüyorum. Kiralık yöntemine gidilecek. Southampton ne kadar olumlu sonuç verir orası belirsiz.
İkinci kez nerede kalmıştık başlığı. Kendisi ilk <laughs> o atmıştı mesajı sosyal medya hesabından
Evet, daha önce Igor Tudor'un Igor Tudor'un ayrılmasının ardından Galatasaray'a geldiği dönemde o mesajı atmıştı. E, o, o mesajda en çok etkileşim alan e, mesajlardan biri olmuştu. E, onu da hatırlatalım. Şimdi de tabii ki yani nerede kalmıştık e, e, mesajı sağlıkla ilgili yaşadığı sorunun ardından e, toparlanıp e, tekrar sahalara dönmesiyle alakalı olarak attığı bir mesaj. E, inşallah eski e, sağlığına kavuşup da Fatih Terim Türk futboluna en üst seviyede katkı yapar diye ümidimizi taşıyoruz. Tabii ki bir yandan e, Sayın Abdurrahim Albayrak ve Sayın Yusuf Günay'ın da e, tedavilerinin en azından hastane boyutunun tamamlanıp e, taburcu olmaları ve evde bu süreci devam ederek e, taburcu olduktan sonraki e, karantina sürecini evde devam ederek de e, tedavileri sürecek. E, Galatasaray camiasında ve bu sorunu yaşayan tüm takımlarımıza da bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Fatih Terim sonunda taburcu olup evine kavuştu. Biz de derin bir oh çektik. Ama ben bu konunun burada kapanmasını kesinlikle istemiyorum. Allah korusun Fatih Terim'e dahi bir şey olabilirdi. Keza ikinci başkanımız da öyle. Sosyal medya ve gazetelerden edindiğim bilgilere göre ligler başlar başlamaz Nihat Özdemir istifası düşünülüyor. Sizin düşünceniz nedir? Nihat Özdemir kesinlikle ve kesinlikle istifa etmeli mi?
ediyor. Sarı Kırmızılı ekipte dayanışma hareketine Muslera ile Feghouli de katıldı.
Ülke olarak de tek yürek olmayı sürdürüyoruz. Futbol dünyasının paydaşları da bu harekette üzerine düşeni yapmaya devam ediyor. Galatasaray'da Mustafa Cengiz'in başlattığı yardım kampanyasına Muslera ve Feghouli de katıldı. Galatasaray'ın Uruguaylı file bekçisi Fernando Muslera ve eşi Patricia Muslera'nın Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesine yardımda bulunduğu öğrenildi. Muslera çiftinin Gazi Üniversitesi'ne sıcak ekipman desteğinde bulunduğu ifade edildi. Kor veren bir diğer isimse Sofyan Feghouli. Cezayirli futbolcunun Sultan Abdülhamit Han Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne yardımda bulunduğu öğrenildi. Feghouli'nin sağlık görevlilerine maske, tulum ve çeşitli malzeme desteğinde bulunduğu belirtildi.
Galatasaray'da daha önce Adem Büyük, Selçuk İnan, Şener Özbayraklı ve Ahmet Çalık salgınla mücadele kapsamında çeşitli bölgelere ekipman yardımında bulunmuştu.
Sofyan Feghouli ve Fernando Muslera, gerçekten bu adamların altın gibi bir kalbi var. Zaten şu anda ikisi de bizden biriymiş gibi. Fernando Muslera'ya zaten hiç girmiyorum. Senelerdir Galatasaray'da tam bir Türk oldu. Bundan önce de zaten Fernando Muslera Mehmetçik Vakfı'na tam iki maaşını bağışlamıştı. Şimdi ise Fernando Muslera ve Sofyan Feghouli hastanelere bağış yapıyor. Gerçekten sizi canı gönülden kutluyorum.
Federasyonu ile bir toplantı yapacak UEFA ve bu toplantıda da önemli e, kararların alınması bekleniyor. İşte Akşam gazetesi U E F A'da en kritik gün deniyor. Futbolda Avrupa'nın patronu elli beş federasyon üyesiyle telefon konferansla bugün bir araya geliyor. Birçok önemli konu ele alınacak. Liglerin hangi tarihte başlayacağı, futbolcu sözleşmeleri, transfer dönemine dair. Ee, burada France Futbol'un U E F A'nın liglerin geleceğiyle ilgili taslak kararlarını e, aktardığına yönelik bir haber var. Şampiyon olmayacak, prim verilecek şeklinde bu başlıkla aktarılmış. Nedir ayrıntısı? Ligler Nisan ayı sonuna kadar başlatılacak duruma gelmezse liginde şampiyonluğu matematiksel olarak garantileyemeyen takım şampiyon sayılmayacak. Tüm karşılaşmalar geçerli sayılıp liglerde takım sıralamasına göre başarı primi verilecek deniyor.
UEFA Başkanı Ceferin'e göre şampiyon bu sene olmayabilirmiş ama şampiyonmuş gibi prim verilecek. Bu ne kadar doğru olur gerçekten hiç düşünemiyorum. Çünkü Türkiye Süper Lig'de şu anda kalan sekiz hafta var. sekiz haftada birinci ile yaklaşık dördüncü arasında dört puanlık bir fark var. sekiz haftada bırak dört puanı on puan kapanır. Ama şu anda bu duruma göre birinci mi şampiyon olacak? Gerçekten haksız bir durum var ortada. Benim fikrim hiç olmadı playoff oynanmalı. İlk dört takımla playoff olur. En azından iki haftada biter diye düşünüyorum. Sizin düşünceniz nedir?
Takvim gazetesi, futbolda kritik zirve. Ceferin'in de katılacağı zirveye elli beş ülke federasyonu telekonferansla katılacak. Yine ne olabileceğine dair bir öngörü Sabah gazetesinden, ya Ağustos ya da beyaz sezon deniyor. Sezonun kalanı için Avrupa futbolunun patronu bugün tüm ülkelere tavsiye niteliğinde bilgilendirme yapacak. İlk hedef Temmuz-Ağustos aylarında ligleri tamamlamak, en kötü senaryoysa sezonu oynanmamış saymak.
Fanatik gazetesinde ise bu lig nasıl bitmeli sorusuna bir cevap aranmış. En mantıklı senaryo olarak da Ağustos'un göründüğü ifade ediliyor. Ne diyorsunuz Erhan Seven? Bu toplantıyla ilgili olarak şimdi e, tüm federasyon paydaşlar, meler ele alınacak.
Evet.
Video konferansta olacak bu e, toplantılar.
Evet. Kıpırdayam, dünya kıpırdayamıyor ki. O yüzden.
Yani değil mi?
<laughs> Evet, e, şimdi elli beş e, üye ülkenin, U E F A'ya bağlı elli beş üye ülkenin federasyon başkanları ve yetkilileri
Herkesin şu anlık düşüncesi Ağustos ayı. Çünkü ben Nisan ayı boyunca bu salgının biteceğini düşünmüyorum. Bugün tarihler bir Nisan'ı gösteriyor ve hala devam ediyor zirveye doğru. Yani bir ay içerisinde pek biteceğe benzemiyor. Bence en iyi olasılık Mayıs sonu diyebiliriz. Eğer bu aylara kadar uzarsa playoff kaçınılmaz. Çünkü ligler kaldığı yerden başlayacağını hiç düşünmüyorum. Sizin fikriniz ne olur? Nasıl bu durumdan kurtulabiliriz?
birlikte e, bu görüşme telekonferans yöntemiyle yapılacak. Uzun da sürmesini bekliyoruz. E, her üyenin e, söz almasından da yola çıkarak da e, Ceferin'in de işte söyleyecekleri mutlaka var ekibiyle birlikte. E, öncelikli hedef tabii ki liglerin bitirilmesi. Yani oynanması, oynanılıp da liglerin tescil edilmesi. E, burada e, bizim de aslında e, UEFA As Başkanı olarak da yıllarca görev yapmış ve şu anda da e, onursal e, o başkanı olarak da Türkiye Futbol Federasyonu'nun da başında olan ve e, U E F A'nın da e, önemli ismi Şenez Erzik e, aslında bu ışığı bize geçtiğimiz günlerde verdi. Hiçbir e, oynanmamış, bitmemiş lig tescil edilemez dedi. Bitirilmesi gerekiyor, oynanması gerekiyor dedi. E, oradan da yola çıkarak da biz de aslında bu üç beş gündür bu ışıkla da hareket ediyoruz. Ceferin'in de bugün yapacağı toplantıda da liglerin bitirilmesi
Dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Beni bu dakika kadar dinlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. Şu anda dünyayı kavuran salgın nedeniyle pek gündem oluşmuyor. Kanallarda da spor programları çok fazla olmuyor zaten. Oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.